Ee, Çakırlar sınav alanındayız. Ee, sağa doğru o L park çalışması yapacağız. Zaten e, park alanının içinde L harfini görüyorsunuz. Öncelikle dubaları çizgilerin içine tam ortalı şekilde aynadan baktığınızda her iki tarafa da uzaklığınız böyle yarım metre mesafeyle ortalayın. Sonra dörtlünüzü yakın. Evet, sağdaki aynaya bakarken kelebekten bu dubanın çok minik bir köşesini bir parça gördüğünüzde direksiyonunuzu tam sağa çevirin. Evet, tekerimizden tam sağa çevirdiğimizi anlıyoruz. Buradaki soldaki ve sağdaki dubaya, arkadaki kaldırıma değmezsek geçiyoruz. Yavaş yavaş minik minik gelin. Evet, buradaki dubayı omuz hizası diyoruz ya, direksiyonla omuz hizasında bir yerde ortada gördüğünüzde buradaki amacımız aracı düz yapmış olmak ki geri manevrada düzgün girebilelim diye. Sonrasında tekeri düzeltmek için aracımız düzdü, tekeri düzeltmek için bir buçuk tur çevirdik. Tekerimiz şu anda düz. Bu şekilde omuz hizasına aldığımız dubayı aynanın arkasına alalım arkadaşlar. Evet, bakın kaldırıma değmedik. Dubalara da mesafemiz uzak. Sonra şu ortadaki dubayı da çaprazınızda bu şekilde görüyorsanız parkınız yeterli, başarılı. Çıkmak için dörtlünüzü kapatın. Sinyalizasyon çok önemli. Sağ sinyalinizi verin ve birinci vitese takalım. Çıkışlarda da bu dubaya ve buradaki çıkış dubasına değmemek gerekiyor. Evet, biraz öne ilerledikten sonra sağa tam çevirin. Evet, sınava girecek herkese başarılar.